Ay Selin. Aa. Ya Selin ne yapıyorsun? Uyuma lütfen, kalksana.
Ay Zehra dur ya, çok fenayım valla. Bak 5 dakika dur, gözümü dinlendirip söz kalkacağım.
Ya Selin anlatayım, dinle önce sonra uyursun. Hadi kalk lütfen.
Zehra bak sen anlat, anlat ben dinliyorum, söz veriyorum.
Kara Faruk geldi.
Nasıl yani?
Şoke oldun değil mi? Ya. Bayağı geldi işte. Seni ilk kez bu kadar yakındık, konuştuk. Sana her şeyi anlatacağım Kara Faruk dedim.
Bana bak, anlatmadın değil mi?
Kısmen.
Zehra ne demek kısmen?
Şöyle kısmen, hani mecburen evleneceğimi anlattım. Bir de Ziya Hoca'ya aşık olmadığımı.
Sonra?
Sonra elveda dedi gitti.
Ha.
Ha mı? Selin ben sana Kara Faruk geldi diyorum. Ondan sonra elveda dedi gitti diyorum. Hı mı diyorsun? Bu mu yani? Bir daha onu göremeyecek miyim?
Vallahi Zehracığım görmesen çok daha iyi olur. Yani senin için en hayırlısı bu. Tövbe tövbe.
Ama kim olduğunu bilmem lazım Selin. Belki de hayatımın aşkı o. Selin, biz bahçede Kara Faruk'la konuşurken biri bizi görmüş olabilir.
Ne?
Böyle bir çıtırtı duydum. Melis ya da Ziya Hoca olabilir diye düşünüyorum. Ama etrafa baktım kimse yoktu.
Yani Ziya Hoca olmuş olsa durumu bir şekilde anlatırsın yani konuşursun çözülür. Ama Melisa var ya, bittik.
Ya Melis olsaydı zaten çoktan yaygarayı koparmıştı herhalde. Değil mi? Ya Ziya Hoca'ysa? Hı?
Vallahi onu Kara Faruk'la bahçe köşelerinde konuşurken düşünecektin küçük hanım.
Tam da nişan üzere.
Nişan mı?
Aa, sen bilmiyorsun tabii neler oldu. Dedem Tülin'den Kara Faruk'la ilgili dedikoduları duyunca delirdi tabii. Bir an önce nişanlanacaksınız diye tutturdu.
Hadi ya. O zaman şimdi nikah diye tutturacaklar. Zehra, ya bahçede sizi başka biri gördüyse?
Kim? Tülin falan mı?
Niye olamaz mı?
Olabilir mi? Olamaz mı? Olabilir. Olamaz ya. Tülin de aynı kızı gibi görseydi biliyorsun çoktan ev ayağa kalkmıştı şu anda.
O zaman Ziya Hoca'dır.
Ay aman Allah korusun ya.
Zehracığım başka biri görseydi daha mı iyi ha?
Ya sen ne demek istiyorsun? Açık konuşsana.
Vallahi Zehracığım bence sabah ilk işin bir Ziya Hoca'yla konuş bakayım. Ağzını ara, nedir ne değildir, bir şey sezmiş mi? Uykum geldi, ben yatıyorum. Tövbe tövbe.
Kedidir o ya. Kedidir o kedi.
Aa, kedi de kedi.
Kara Faruk kim ya? Niye maske takıyor? Zehra Ziya Hoca'yı sevmiyorsa niye evleniyor ya? Zehra niye evlenmeye mecburum dedi ya? Ha ne mecburiyeti var ki? Lan neler dönüyor lan burada?
Ben bu kadını bir yerden tanıyorum ama nereden çıkaramadım ya. Ünlü de bir kadın. Kardeşim ne oldu yine yüzünde güller açıyor. Hayırdır Zehra yenge üstünden mi geçti?
Yalan söylemiş.
Yalan mı söylemiş? Ne yalan söylemiş ya?
Şu Semih'i seninle ayarlama muhabbeti vardı yani.
Evet.
Hepsi kolpa çıktı.
Hayda, kime ayarlıyormuş?
Sana ayarlıyormuş.
Vallahi mı? Vay be, güzel kız aslında. Ama ben ne bileyim öyle kara kuru kız sevmiyorum ya. Böyle kadın dediğin etine buduna dolgun olacak. Böyle ele gelecek, sarıldın mı sarılacaksın falan.
Şevket.
Ben sorumu düzeltiyorum kardeşim. Madem öyle bir durum var. Ben Semih'le Zehra yengeyi sarılırken gördüm. O ne olacak?
İşte ben de onu bilmiyorum. Yarın ilk iş onu soracağım zaten.
Neyse boş ver. Takma kardeşim ya. Hallederiz. Kardeşim bu kadını tanıyor musun?
Emine Ün.
Ana! Ben de diyorum bak ünlü bir kadın. Gördün mü? Nereye Aziz onu?